Merhaba arkadaşlar. Bakanlığımızın öğrencilerimiz için hazırlamış olduğu soru paketlerindeki soruların çözümüne devam ediyoruz. Sırada dokuzuncu sınıflarımızın ikinci dönem ikinci ünite soruları var. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki metinlerin hangisinde sözü edilen anlatım yöntemine başvurulmuştur? Öyküleyici anlatım olay hikayelerinde çokça başvurulan bir anlatım biçimidir. Bu anlatım biçiminde amaç okuyucuyu bir olay içinde yaşatmaktır. Okur olayın içine çekilerek kurgunun bir parçası haline getirilir. Bakalım hangisi öyküleyici anlatımla oluşturulmuştur diyebiliriz. A şıkkına bakıyoruz. Deniz ve denizciliğe ait sözler birkaç yıl önce deniz kıyısı kumlarının üzerinde deniz böceklerinin sedefli ve pırıltılı kabuklarını ilk gördüğüm zamanki kadar güzeldi zihnimde. Örneğin Cunda yelkenleri sözü, yani asıl yelkenlerin iki yanında kanat gibi açılan yelkenler gönlümde bayağı bir yer tutuyordu. Burada arkadaşlar daha çok öğretici veya açıklayıcı, daha doğrusu açıklayıcı anlatım biçimine yer verilmiştir denilebilir. E bakalım. Dış ticaretimizin geliştirilmesi, ekonomimizin dışa açılarak dünya ekonomisiyle bütünleşmesi ve diğer ekonomik hedeflerimizin gerçekleşmesi açısından son derece önemli bir fonksiyona sahip denizcilik sektörümüz hızla gelişmeye devam etmektedir. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemiz adeta denizciliğin yeniden keşfetmiş. iki bin iki yılından günümüze yüz binden fazla kişiye amatör denizci belgesi verilmiştir. Burada da yine öğretici anlatım biçimi, açıklayıcı anlatım biçimi kullanılmıştır diyebiliriz arkadaşlar. C'ye bakalım. Etkileyici bir karışım. Issız kumsallar, kömür yüklü katarlar, dev ağaçlar, yörük köyleri Karadeniz ve Karadeniz'in kumlara gömülmüş tek antik şehri. Zonguldak ve Karabük sınırlarında Batı Karadeniz hattında Yeşil Rota'nın vaatleri sadece nostalji değil, bolca sürpriz de içeriyor. Burada betimleyici anlatım biçimine yer verilmiş arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Koyu yeşil ladin ormanlarının içinden yükselen rengarenk bir kayalık, dik duvarlar, farklı özellikteki rotalar, çatlakları, benzersiz manzarasıyla kaya tırmanışı sporu için bir hazine. Trabzon'un Düzköy ilçesinde Şahinkaya adı verilen kireç taşı kütlesi şimdiden sporcuların gözdesi oldu. Burada da yine betimleyici anlatım biçimi söz konusudur diyoruz arkadaşlar. E şıkkına baktığımız zaman Halil Usta'dan korka korka bilgi isterdim. Söyledikleriyle içten ilgilendiğimi görünce kaşlarının çattığın, kaşlarının çatıklığı hızla çözülürdü. Böyle zamanlarda çekici, tabanlara acele acele çivi çakan bir ölç aracı olmaktan çıkardı. Artık o babamın içimde yaratmak istedi, yaratmak istediği kara ve toprak dostluğunun nalına da, mıhına da, pasına da vururdu derken burada bir kahraman var. Bakın bir Halil Usta var değil mi? Kahramanımız var. Ve burada bir olay örgüsü, olay var arkadaşlar. Dolayısıyla olay merkezi bir anlatım biçimi söz konusu. Biz de bunun bir parçası haline getirilmek isteniyoruz. O bakımdan E şıkkında öyküleyici anlatım kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Ee, sorumuzun cevabı, birinci sorunun cevabı Edirne olacak diyoruz.
Geçelim ikinci sorumuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede birden fazla isim vardır. Fener, ışık, yol, üst kelimeleri isimdir arkadaşlar. Burada doğru. İkinci cümlede özel isim vardır. Burada bakın Suat var. Doğru arkadaşlar. Bu da doğru, bu da doğru. Üçüncü cümleyi oluşturan sözcüklerin tamamı isimdir. Bakalım. İstasyon, bir okuyalım. İstasyona yedi, evine on dakikada varır derken burada yedi dakika on dakika sıfat tamlaması. Burada istasyonla ev arkadaşlar nedir? İsimdir. Varmak mesela burada fiildir. Geniş zamanla çekimlenmiş. O zaman üçüncü cümleyi oluşturan sözcüklerin tamamı isimdir diyemeyiz arkadaşlar. O bakımdan ikinci sorunun cevabı Ceyhan olmalıdır. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin olay örgüsü ile ilişkilendirilemez? Karlı bir Şubat gecesi doğmuştu. Babamın kucağına verirken bir tuhaftım. İsim ararken kamus bana ne kadar da boş gelmişti. Ona ışıl ışıl kainat gibi manalı bir kelime bulmak istiyordum. Sonunda Ömer dedik. Bu da ona yakışmıştı. Onu tarihe girmiş bütün Ömerlerin ikbaline layık görüyordum. İlk gülüş, ilk diş, ilk kelime, annesine doğru genç, güzel ve mesut annesine doğru ilk adım, sonra yedinci yaş, mektebe götürdüğüm gün ne kadar ağlamıştı. Sanki varlığını evden başka, varlığına evden başka bir ortak kabul etmek istemiyordu. Fakat bu mukadderdi. O da her oğul gibi sokak, mektep ve çarşı arasında günden güne katileşen bir bölünmeye mahkumdu. Ve on dördüncü yaş, hırçınlıklar, iştahsızlıklar, liseyi daha sonra da fakülteyi bitirdi. Bu arada onu biraz daha iyi yaşatabilmek için karım düğününden kalma üç beşe birliği bozdurdu. Ve o ilk aşkın bahtsızlığı ile sarsıldı. Bizi de perişan etti. Evet, bu Tarık Buğra'nın Oğlumuz hikayesinden alınmış bir parça arkadaşlar. Okumayanlar için bunu da öneriyorum. Tarık Buğra'nın Oğlumuz hikayesi gerçekten çok güzel hikayelerden, öykülerimizden bir tanesidir. Türk Edebiyatı'nın başyapıtlarından biri sayılabilir. Şimdi ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bu metnin olay örgüsüyle ilişkilendirilemez diyor. Çocuğun soğuk bir kış günü dünyaya gözlerini açması. Şurada mesela şu bölüm birinci cümle değil mi? Bu olur arkadaşlar. Açıklama olarak, karşılık olarak verilebilir. Çocuğa layık bir isim seçmede babasının titiz davranması. Evet, kamusu yani sözlüğü araştırıyor. Böyle ışıl ışıl bir kelime bulmak için uğraşıyor değil mi? Ömer'in okula karşı ilk başta çekingen bir tavır takınması. Evet, mektebin ilk gününde ağlıyor ve kendisine ortak kabul etmiyor idi. Evden başka bir ortak kabul etmiyor varlığına. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Efendim. Ömer'in üniversiteden sonra duygusal bir çöküntü yaşaması. Şurada da evet, üniversiteden sonra ilk aşkın bahtsızlığıyla sarsılıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Ama ergenlik çağında arkadaşlarıyla Ömer'in anlaşamamasıyla ilgili bir ipucu yok. Burada sadece ve on dördüncü yaş hırçınlıklar, iştahsızlıklar ibaresi var ama arkadaşlarıyla olan ilişkilerindeki problemlerle ilgili bir ayrıntı söz konusu değil. O zaman üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olmalı sevgili arkadaşlar.
Dördüncü soruya bakalım. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. İzmir'e gitmek için evvela Konya'dan otobüse binmek lazımdı. Beyşehir, Karaağaç, Ödemiş üzerinden iki üç günde var- varılıyordu. Yol parası beş liraydı. İzmir'e varınca hemşehrileri bulup ötesini onlardan öğrenmek lazımdı. Delikanlı bunun üzerine yol parası tedarikine çıktı. Fakat evindeki eski bir çifteye bir liradan fazla veren bulunmadı. beş lira gibi mühim bir parayı köyde bir araya, bir araya getirebilmek bir hafta uğraştığı halde mümkün olmadı. Ne yapacağını şaşırmış bir haldeyken bakkalın oğluna rastladı. Bu çocuk bir zamanlar babasının yanından, yanından kaçıp şoför muavinliği yapmıştı. Kendisine akıl öğretti. Ülen sen deli misin? Otomobile de para mı verilirmiş? Dedi ve ona şoföre yarım lirayı peşin verdikten sonra bir daha beş para vermemesini, İzmir'e yaklaştıkları zaman usulca arkadan atlayarak tüymesini, İzmir'e yayan gitmesini, girmesini söyledi. Evet, bakalım arkadaşlar. Şimdi yöresel dilin özellikleri görülmektedir. Doğru, şu bölüme baktığımız zaman yöresel dil özellikleri vardır. Olaylar kronolojik olarak sıralanmıştır. Doğru, İzmir'e gitmek istiyor, para arıyor, değil mi? Ee, sonra bir arkadaşından akıl alıyor e, gibi. Bu da doğrudur. Olay hikayesinden alınmıştır. Çünkü burada bir olay vardır arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. İlahi bakış açısıyla yazılmıştır. Çünkü anlatıcı olayların tamamına hakim. Her şeyi biliyor arkadaşlar. Duyguları da anlatıyor. O bakımdan burada ilahi bakış açısı vardır. Ama iç konuşma tekniğiyle ilgili, yani kahramanın kendi düşüncesini iç konuşma şeklinde aktarmasıyla ilgili bir durum söz konusu değil arkadaşlar. O bölümden, o bakımdan dördüncü sorunun cevabı A şıkkı olmalı diyoruz. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir noktalama sorusu. Boş bırakılan yerlere. Birkaç şeyde devam ve sebat yoktur diyor ve o şeylerin ne olduğu açıklanıyor. O zaman iki nokta getiriyoruz arkadaşlar. Yaz bulutunun gölgesi, virgül, kötü kimselerin dostluğu, virgül, yalan haber, virgül, bol para, virgül, değil mi? Ondan sonra temelsiz bina. Bak burada bitmiş. Demek ki benzerleri gelebilir anlamında üç nokta gelecek arkadaşlar. Bundan sonra da aklı başında kimse parasının azlığına üzülmez. Çünkü onun serveti aklıyla yaptığı hayırlı işlerdedir. Nokta koyacağız. Şimdi iki nokta arkadaşlar, virgül, virgül, üç nokta ve e, noktayla tamamlıyoruz. O zaman beşinci sorumuzun cevabı B şıkkı diyoruz sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi bir gece Mümeyyiz Ivan Dimitriç Çervyakov ikinci sıra koltuklardan birine oturmuş dürbünle Kornevil çanlarını seyrediyordu. Çervyakov seyrediyor, saadetin en yükseklerine ulaştığını duyuyordu. Derken birdenbire Hikayelerde bu derken birdenbirelere sıkça, sık sık rastlanır. Yazarların hakları var. Hayat beklenmedik şeylerle o kadar dolu ki. Derken birdenbire yüzü buruştu, gözleri kaydı, soluğu kesildi, dürbünü gözünden ayırdı, eğildi ve hapşu. Gördüğünüz gibi aksırık hiçbir yerde hiç kimseye yasak edilmemiştir. Köylüler de aksırır, emniyet amirleri de aksırır. Hatta bazen müşavirlerin bile aksırdığı olurdu, olur. Herkes aksırır. Şimdi ilahi bakış açısıyla yazılmıştır denebilir arkadaşlar. Duygular anlatılıyor çünkü burada. İç konuşma tekniği söz konusu değil. Üçüncü kişi ağzından da anlatılmıştır efendim. O bakımdan birinci ve üçüncü e, yargılar çıkarılabilir. Bu yargılara ulaşabiliriz arkadaşlar. Onlar da D şıkkında var. Onun için altıncı sorunun cevabı Denizli olmalı. Geçiyoruz yedinci soruya. Hangisi diyor sosyal bir gerçekliği yansıtmaktadır? Değişik bir soru arkadaşlar. Sorulu, metinli de bir soru. Bakalım. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. Bu kentin insanları yağmura tutulma korkusu nedir bilmez. Havanın açmasını beklemezlerdi. Ya içlerinden yalnız bir tanesi onlara benzemezdi. Bu adam, pencereden gökyüzüne bakan bu adam, bu adamın kimi kimsesi yoktu. Kentin iç kesimlerindeki koca koca yapılardan birindeydi iş yeri. Oraya gider gelir, evine kimseyi çağırmazdı. Gelmeyeceklerini bilirdi çünkü. Kendi de eşinin dostunun evine pek gitmezdi, üst üste çağrılmadıkça. Bak burada bir kişiden bahsediliyor. Bir kişinin özelliklerinden bahsediliyor. O zaman burada bir sosyal gerçeklik vardır denemez arkadaşlar. B'ye bakalım. Karne zamanı birkaç gün e, gelmedi. Meraklanmıştım. Sınavlar sırasında olduğu için belki de sınava hazırlanıyor demiştim. İyi düşünmüşüm. Geldi pırıl pırıl sesiyle öksürüyordu. Kusura bakmayın ağabeyciğim, dersleri hazırlıyordum. Gece yarılarına kadar çalışıp sabahleyin de erkenden uyanmak fena yordu. İki gün aksattım. Dilber Hanım öksürük için bir ilaç yazdırdı ama nerede? Bakın burada da yine kişisel bir durum söz konusu değil mi? Toplumsal bir durum, e, gerçeklik söz konusu değil arkadaşlar. C'ye bakalım. Sabahın dördünde yazı makinemin başına geçtiğim için bu ses, bu kara, yağmura, ayaza kafa tutan bu canlı, bu pırıl pırıl ses beni yazı makinemin başında bulurdu. Gazete paralarını akşamdan masamın kıyısına koyduğum için bekletmez, koşardım sokak kapısına. Gazetelerim önceden hazırlanmış olurdu. Uzatır, paralarını alır, saymaya filan lüzum görmeden cebine atar. Donmuş burnu buhar kazanı gibi tutarak uzaklaşırken canlı, yaşam dolu sesiyle sokağı gene neşelendirirdi. Burada da bireysel bir durum var arkadaşlar. D'ye bakalım. Haseki taraflarında bir çıkmaz sokağın içinde yalnız duran üç odalı bu ev bir mezar gibi ebedi sessizlikle kuşatılmıştı. Bir hali nisyan ve metrukiyette bulunuyordu. Çatısından kopan bir tahta, damdan uçan bir kiremit, duvarlarından yuvarlanan bir taş senelerce düştüğü yerde kalır. Ara sıra çirkin, ihtiyar bir kadın cadılara mahsus dehşet ve sükunetle dışarı çıkarak malzeme-i beytiyesini iştira ve tedarikle alelacele eve, eve girip kaybolurdu. Burada da eski bir evin e, betimlenmesi, tasviri var. Toplumsal bir durum söz konusu değil arkadaşlar. E'ye bakacağız.
Ağabey dedi biz, ağabey biz dedi Tophane'deki sabahçı kahvelerinde yatarız. Hepimiz hamal, uşak gibi insanlarız ama namusumuzla yaşıyoruz. Ne yapalım? beş on para kazanırız. Geceleri de kahveciye beş kuruş verir bir köşede uyuruz. Ne yapalım? Otellere para mı dayanır? En aşağı otuz kuruş. otuz kuruşla iki gün geçimimiz var. Şimdi E şıkkında arkadaşlar hamalların hayatına dair ayrıntılar aktarılmış. O zaman burada hamalların sosyal gerçekliği ile ilgili ipuçları verildiği için değerli arkadaşlar yedinci sorumuzun cevabı E şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, sekizinci soruya geçiyoruz. Bu parçanın üslup özellikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. Bakalım. Yavrularıyla pek birlikte pek derin olmayan bir çukurda yaşıyordu. üç yıl önce şiddetli bir fırtınanın ihtiyar bir çam ağacını köküyle birlikte sökmesiyle oluşmuştu bu çukur. Şimdi dibinde yaşlı yapraklar ve yosun vardı. Yavruların oynadıkları kemik ve öküz boynuzları duruyordu oracıkta. Yavruların üçü de uyanmışlardı. Birbirlerine çok benziyorlardı. Çukurun kıyısında durmuş eve dönen annelerine bakıyor, kuyruklarını sallıyorlardı. Onları gören köpek az ötede durdu ve uzun süre yavrularını izledi. Yavruların da dikkatle kendisine baktıklarını fark ederek öfkeyle yabancıya havlar gibi havlamaya başladı sonra. Tam yeri aydınlanmış, güneş yükselmişti. Kar ışıldıyordu her yerde. Köpek ileride durmuş havlıyordu. Yavrular ayaklarıyla zayıf karnına vura vura annelerini emiyorlardı. Dişi kurt da bu, bu arada beyaz ve kuru bir at kemiğini dişlemekteydi. Açlık çekiyordu. Köpeğin havlamasından başı ağrımaya başlamıştı ve davetsiz misafire saldırıp parçalamak istiyordu. Evet. Şimdi birden fazla yargı taşıyan cümleler kullanılmıştır. Baktığımız zaman bakın hem sıralı cümleler var arkadaşlar hem de birleşik cümleler var. Doğrudur. Hakim bakış açısıyla yazılmıştır. Doğrudur. Burada da. Kişileştirmelere başvurulmuştur deniyor. Mesela ihtiyar çam ağacı derken arkadaşlar kişileştirmelere başvurulmuştur. Ee, hareket bildiren eylemlerden yararlanılmıştır. Değil mi? Bakmak, sallamak, efendim, havlamak, dişlemek gibi arkadaşlar vardır. Ama anlatımda fantastik ögelere yer verilmiştir diyemeyiz. Bu gerçek veya gerçek olabilecek bir olaydan alınmış, gerçeküstü, fantastik, efendim, gerçek dışı nitelikleri taşımayan bir parça. O bakımdan sekizinci sorumuzun cevabı Denizli olmalı sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sorumuza bakalım. Bu parçanın dil ve anlatım özelliği için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Ee, soluk güzel yüzlü bir kadındı. Rengi sarı denecek kadar açık. Berrak gözlerinin kenarlarında dost, arkadaş, ahbap bir ifade vardı. Bakın niteleyici unsurlar burada var arkadaşlar, dikkat ederseniz. Efendim. Her hoşuma e, giden yüzü yüze gözlerimi açarak bakarmışım. Anlatacağım şeyin içine birdenbire giremememin tek sebebi kadının bana acır gibi bakması oldu. Ah bu gözlerim dedim. Ünlem değeri taşıyan yargılar var arkadaşlar. Gözlerime daha bir takım ağır laflar edeceğimi sanıyordum. Ağır laflar derken bak somutlama da var arkadaşlar, değil mi?
Ee, bakarlar mı deliler gibi her hoşlarına giden yüze, kendilerine değil bana acındırıyor güzel insanları. Hatta sinirlendiriyorlar bile bir bakıma, daha söylenecektim. Birdenbire kafamda başka düğmeler çevrildi. Bakın şurada başka düğmeler çevrildi derken yine somutlama var arkadaşlar. Başka ışıklar yandı, yine somutlama var. Gerilere doğru sürüklendiğimi duydum. Hızla çevriliyordum. Gençliğimin bir parçasını geçirdiğim kasaba gözümde canlanıverdi derken geriye dönüş tekniği de arkadaşlar var. Üçüncü kişili anlatım yoktur. Burada birinci kişi kahraman anlatıcı söz konusu arkadaşlar. O bakımdan dokuzuncu sorunun cevabı A şıkkı olmalıdır. Onuncu sorumuza bakalım. Bu hikayenin teması. Sineğin teki kirli bir su birikintisindeki saman çöpünün üstüne kondu. Kendince çok geniş olan su birikintisini deniz sanıyordu. Sinek bir ara başını kaldırdı ve kendi kendine, gemiyi ve denizi ben nice zamandır düşünür dururdum. İşte şu denizdir, bu da gemim. Ben de işini bilen bilgili bir kaptanım dedi. <clears throat> O küçücük ve pis su birikintisi ona göre sınırsızdı. Altındaki saman çöpünü gemi, kendisini kaptan sanıyordu. Çünkü sinekte durumunu kavrayacak göz yoktu derken burada arkadaşlar B şıkkına baktığımız zaman herkesin dünyası gözünün gördüğü kadardır. Bunun bir de öküzün dünyası gözünün gördüğü kadardır şeklinde bir versiyonu var. Burada bu şekilde yazılmış. Evet, dolayısıyla C şıkkı olur arkadaşlar. A şıkkına baktığımız zaman alçak yerde tepecik kendini dağ zanneder derken bu kendini hani bir büyük görme söz konusu değil de içinde bulunduğu ortamı yanlış algılama, yanlış değerlendirme durumu var arkadaşlar. Onun için onun sorunun cevabının C şıkkı olması lazım diyoruz. on birinci soruya bakalım arkadaşlar. Anlatım tekniği soruluyor. Benden bir karşılık beklemiyor. Ona yardım etmek mi bu? Bilmiyorum. Bazen karıştırıyorum. Özellikle başımda uğultular olduğu zamanlar onun gibi düşünmeyi bilmek isterdim. Bana belli etmemeye çalışıyor. Çalışarak izliyor beni. Çekiniyor. Acele etmeliyim öyleyse. Feneri yakın bir yere tuttu. Annesiyle babasının resimleri. Aralarında eski bir ayakkabı torbası, kırık birkaç lamba. Neden hiç sevmediler birbirlerini? Ölecekler diye öylesine korkmuştum ki derken özellikle şu bölümden itibaren arkadaşlar anlamsal bağın koptuğunu, sayıklamaların söz konusu olduğunu, efendim cümleler arasında anlamlı bir bütünlüğün olmadığını, sayıp dökmelerin efendim söz konusu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, hesaplamadan, düşünmeden konuşulduğunu veya yazıldığını ifade edebiliriz. Burada bilinç durumunun dışa yansıması söz konusu. O bakımdan on birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar bilinç akışı tekniği e, olmalıdır diyoruz.
on ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Hangisi, hangileri pardon isim değildir diyor. Soğuk bir Kasım sabahı derken soğuk, nasıl Kasım sabahı? Soğuk. O zaman bu nedir arkadaşlar? Sıfat. Herkes bir köşeye çekilmiş derken herkes de belgisiz zamir değil mi? Tatil isim, oğul isim, gazetede isim. O halde soğuk sıfat, herkes de zamir arkadaşlar. bir ile iki. Nerede? A şıkkında var. Bunlar isim değil. on ikinci sorunun cevabı Adana olmalı. on üçe bakalım. Hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Her tarafa taşkın bir şeftali raihasının dolup sindiği durgun sıcak günlerde işsizler takım takım kasabadan inerler, ırmakta yıkandıktan sonra gelip gölgeli çimenlerde yatarlardı. Yüksek dallardaki fazla olgun ballı şeftaliler saplarından kurtularak dolgun yumuşak bir sesle yerlere, çimenler içine, yatanların üzerine mütemadiyen yavaş yavaş dökülürdü. Toplamakla biter tükenir şey değildi. Mahsulün yarısı ağaçlarda kalır. Böyle pişip oldukça aheste aheste toprağa düşer, karışır, kaybolurdu. Kasabanın çocuk çığlığıyla dolu, gübre kokulu kızgın sokaklarından kurtulanlara bu kuytu, loş, raihalı yerler ne tatlı gelirdi. Öyküleyici anlatımın nitelikleri var. Üçüncü kişi özelliği var arkadaşlar. İzlenimsel betimleme de var. Değil mi? Betimleyici unsurlar ön plana çıkmış burada arkadaşlar. Hakim bakış açısı da vardır efendim. Ama burada da yine iç konuşmaya yer verilmemiştir sevgili arkadaşlar. Çünkü kahramanımız yok. Yani birilerinin iç konuşması değil bu. Bu anlatıcı bize hakim bakış açısıyla, ilahi bakış açısıyla ne yapıyor? Anlatıyor, aktarıyor arkadaşlar. O bakımdan on üçüncü sorunun cevabı da Denizli olmalıdır diyoruz. on dördüncü soruya bakalım. Dil bilgisi sorusu arkadaşlar. Sözcük türleri. Bazı sözcükler ismin önüne gelip onu nitelerse sıfat, fiili nitelerse zarf, tek başına kullanırsa isim olur. Hangisinde diyor kötü sözcüğü nedir? İsim olarak kullanılmıştır. Bakalım. Kötü günler dersek sıfat olur değil mi? Kötü düşünme dersek zarf olur arkadaşlar. Kötü alışkanlıklar dersek sıfat olur. Kötü kokarlar dersek yine zarf olur. Ama C şıkkında kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha çok kötüleşir derken burada kötüler kelimesi adlaşmış sıfat olmuş. Yani isim göreviyle kullanılmıştır. Bu bakımdan on dördüncü sorunun cevabı Ceyhan olmalı. on beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Hangisinde birden fazla yazım yanlışı bak. Birden fazla yazım yanlışı vardır diye soruluyor. Bakalım, sırtını taze kumanya anbarına dayayıp gözleri kapalı burununu dikeltip havayı kokluyordu. Ambar olmalı değil mi? N M değişimi. Burada da ünlü düşmesi olmalı burnunu. İki tane yanlış var arkadaşlar. O zaman cevap A şıkkı olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci cümleye bakalım arkadaşlar.
yirmi beş kelimesi burada ayrı yazılacak. Bir tane yanlış var. Yukarıdaki Necip'in tarlası derken ki bitişik olacak, sıfat yapan ki, değil mi? Bir tane yanlış var. Birdenbire burada bitişik yazılacak arkadaşlar. Yine bir tane yanlış var. Bir de çalışmaktan değil çalışmaktan benzeşme olmalı. Burada da bir tane yanlış var. Bize ne soruluyor? Birden fazla yazım yanlışı. O da bir numaralı cümlede arkadaşlar. Dolayısıyla on beşinci sorunun cevabı A şıkkı. on altıya bakalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hem soyut hem somut isim vardır? Hem soyut hem somut isim vardır. Bakalım, iki yaşlı servinin arasına sokulmuş taze bir mezarın önünde duruyordu. Evet, şimdi burada servi isim, mezar isim, ön isim, bunların hepsi arkadaşlar somut. Sonu gelmez hasretle yanan dudaklarını mermerin serin yüzüne yapıştırdı derken burada bakın dudak, mermer, yüz somut isim, hasret de soyut isim. O zaman arkadaşlar burada hem somut isim var hem soyut isim var. Onun için on altıncı sorunun cevabı Bursa arkadaşlar. B şıkkı olmalı diyoruz. on yedinci soruya bakalım. Bu parçada bahsedilen kişi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye bir sorumuz var. Tam bir halk kadınıydı annem. Güçlü, kuvvetli, sağlam yapısı, her işe yatkın iri kemikli, hünerli elleriyle halkımızın eli öpülesi sayı, sayısız çalışkan analarından biriydi. Bolluk günümüzde de darlık günümüzde de evin hiçbir işi yoktu ki bir ucundan o tutmuş olmasın. Kolay kolay kimseden yardım istemez, buyurmaktan hoşlanmaz, kimseyi horlamazdı. Kapımızdan hiç, hiçbir yoksulu boş gönderdiğini görmemiştik. O zaman yardımseverdir, güçlüdür, feda, fedakardır ve alçak gönüllüdür, değil mi? Kimseye iş buyurmuyor, horlamıyorsa kimseyi. Ama bu annemizin mutlu olduğuna dair bir ipucu yok arkadaşlar burada. Onun için on yedinci sorunun cevabı E şıkkı olmalıdır. on sekize bakalım. Hangisi söylenemez diyor değerli arkadaşlar. Tam otuz sene evvel on iki yaşındaydım. Anadolu'nun bir şehrinde bulunuyorduk. Babam memurdu. Şehre bir yaz sonrasında gel, sonunda gelmiştik. Sonra bir gün bahar geliverdi. Karlar eridi. Karlar eridi ama karlar eriten güneş değildi, yağmurdu. Bu Anadolu şehrinin ilkbaharı kırk ikindi yağmurlarıyla başlardı. Sabahleyin parlak mavi bir gökyüzünde ısıtmayan, güneş vurmuş kar gibi soğuk bir kış güneşi görünürdü. Saat on biri bulmadan doğudan mı, batıdan mı, kuzeyden mi bilmem bir kara bulut peyda olur. on dakika sonra bardaktan boşanırcasına bir yağmur bütün gün tıkır tıkır şakır şakır durmadan yağardı diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım, betimlemelere başvurulmuştur. Kahraman anlatıcı vardır değil mi? Ben şöyle yaptım, buradaydım, on iki yaşındaydım falan diyor. Benzetmelere de yer verilmiştir arkadaşlar. Mesela bak ne diyor? Güneş vurmuş soğuk gibi efendim, kış güneşi gibi diyor.
Ee, öyküleme de var arkadaşlar. Burada kahramanımız da var. Ama koklama duygusuyla ilgili herhangi bir ayrıntıya yer verilmemiş. O bakımdan on sekizinci sorunun cevabı Ceyhan olmalı diyoruz arkadaşlar. Geliyoruz on dokuzuncu sorumuza. Hangisi yanlıştır diyor. on dört yaşlarındaydım. Okula yeni gidiyordum. Yazın bir yazlığa çıkmak alışılagelen bir şeydi. O yıl da evimizi kendi başına bırakmış sıcakları geçirecek bir yere kaçmıştık. Bir gün evde bırakılmış kitaplarımdan birkaçını almayı gerekli görerek okuldan çıktıktan sonra eve uğramak için anahtarı yanıma almıştım. Akşamüstü geçerken uğradım ve kapıyı açarak aylardır kullanılmayan bu boş eve girdim. Boş bir eve girmek insana ufak bir korku titremesi vermekten geri kalmaz. Şimdi arkadaşlar e, baktığımız zaman burada bir e, hikayenin serim bölümü, yani giriş bölümü var denilebilir. Merak duygusu uyandırılıyor. Kahraman anlatıcı var. Zamanla ilgili bilgi de var ama durum hikayesi değil. Bu bir olay hikayesi değil mi? Yani burada bir olay anlatılıyor. Dolayısıyla A şıkkında durum hikayesinden alınmıştır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Ee, onun için on dokuzuncu sorunun cevabı A şıkkı olmalıdır diyoruz. Geçelim son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın bakış açısı, bakış açısı eşleştirilebilir diyor. Eşleştirilebilir. Baba kız bu kısa fakat pek içten dua ve çok hazin bayram öpüşlerinden sonra derin sessizlik ve yaslı esrar önünde bir süre sanki o, bak şurada sanki o üzüntülerine karşılık beklediler. Bunları niye çiziyorum? Bakın hep dua, duygular var değil mi? Bakın duygular. Duygular anlatılıyor arkadaşlar. Mezar sır vermiyor. Baba bütün hayatın akıp geldiği bu içi kara kavşağa, hiçliğe karışan bu amaca daldı falan diyor. Yani burada ne var arkadaşlar? İlahi bakış açısıyla yazılmış bir parça var arkadaşlar. Bir metin var. Dolayısıyla e, aşağıdakilerin hangisinde bu vardır diye bakalım arkadaşlar. Şimdi fırtına akşama doğru koptu. Hava birden soğuyuverdi. Üşüyorduk. Yaz ortalarında bağın içindeki zeytin ağaçlarının kurularını ayıklamıştık. Çıkan yarmalar hala ağaçların diplerinde duruyordu. Bakın burada arkadaşlar gözlemci bakış açısı var. Tarafsız bir gözle gördüğünü anlatıyor sadece. B şıkkında tepedeki kızgın güneş gölgesini ayaklarının dibine koyu bir yuvarlak olarak düşürüyor. Bastıkça ayakları bileklerine kadar yolun kızgın tozları içine gömülüyordu. Üstü başı toz içinde kalmış, boynundan silinen, boynundan boynundan yüzünden silinen terler tozla karışıp çamur olmuştu. Bu da gördüğünü anlatıyor. O zaman burada da e, ne var arkadaşlar? Tarafsız bir gözle e, aktarma söz konusu. Efendim, <clears throat> müşahit bakış açısı deniyor değil mi buna? Öğleye doğru güneş tepemize doğru yükselip de güverteyi iyiden iyiye ısıtmaya başladı mı? Ohannes'le sırtımızı taze kumanya ambarına yaslayıp bir branda bezi üzerine oturuyoruz. Yine aynı şekilde gözlemci bakış açısı arkadaşlar.
Yan masada ihtiyar bir karı koca ile bir oğlan çocuğu oturuyorlar. Doğru dürüst kesilmemiş ekmekten büyük parçalar kopararak yemekten küçük kaşıklar alarak yiyorlar derken yine gözlemci bakış açısı var diyebiliriz. Ama E şıkkına geldiğimiz zaman değerli arkadaşlar, gün siyahlanmadan varmak istiyordu. İstedikçe düşüyor, düştükçe kalkamadan bekliyordu bir süre. Saatlerden beri geliyordu ötelere doğru. Bir tek kuş bile görmemişti. Önceleri üzülmüş, bakın duygular var. Bozkır'ın alabildiğine uzanan boşluğunda daha bir yalnız olduğunu anlamıştı. Şimdi şurada göğe bakarken kuşların buralara neden gelmediğini anlıyordu. Burada arkadaşlar gözlemci değil ilahi bakış açısı var. Tıpkı şu örnekte olduğu gibi. O bakımdan yirminci sorunun cevabı E şıkkı olmalıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle e, sorularımızı tamamladık arkadaşlar. Bundan sonra diğer sınıflarımızın sorularını çözmeye devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. E, selamlar, mutluluklar.